Merhaba sevgili Otağ T V e, izleyicileri. Şu an e, Bağlar Mahallesi'ndeyiz. Bağlar Mahallesi sakinleri e, uzun süredir su sıkıntısı olduğunu e, söylediler. Şimdi e, mahalle sakinlerinin isteği üzerine buradayız.
Ben Ayşe Eren, Bağlar Mahallesi'nde oturuyorum. Evim burası. Ee, suyum hiç yok, su sıkıntısı var. Kanalizasyonumuz yok. Ben belediyeden şikayetçiyim. Ee, evimde damla su yok, bakabilirsiniz. Bize temizlikten, hijyenden bahsediyorlar. Temizlik denen hiçbir şey yok. Su olmayınca temizlik olur mu?
Peki ne zamandan beri suyunuz yok?
Üç gündür beri benim suyum yok evimde.
Bundan önce de daha önce de su sıkıntısı yaşıyor muydunuz?
Bu kadar yaşamıyorduk. Ben de yetkililere sesleniyorum. Duyurabildiğim kadar her yere duyurmak istiyorum sesimi. Ben suyumu istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ben başka bir şey talep etmiyorum. Belediyeden de yetkililerden de kimseden.
Peki daha önce e, su sıkıntısı şikayetiyle e, başvurdunuz mu? Talepte bulundunuz mu?
Evet, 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 evet. Her yere gittim, her yere başvurdum ama sonuç alamadım. Demin de aradım. ASKİ geldi geliyor, geldi geliyor. Hani su hiç yok. Ben ne yapabilirim susuz? Demin eşim de aradı bak. Mahallemizin sakinleri de burada. Hepsi teker teker arıyorlar. Ondan sonra tamam yapıyoruz. Patlak var diyorlar. Patlağı yapıyorlar. Vanayı açıp kapatıp gidiyorlar. Tekrar açmaya gelen yok. Arıyoruz, arıyoruz yok. Ne yapacağız artık? Biz de şaşırdık.
Evet ya, biz su sıkıntısı yaşıyoruz. Ben buraya geleli on bir sene oldu. Yani hiçbir kere de düzenli bir suyumuz olmadı. Sürekli su sıkıntısı, kesik. Aradığın zaman diyor ki gelecek, gelecek, gelecek. Bizi oyalıyorlar.
E, kaç kez e, talepte bulundunuz?
Ya çok aradık. Hani sayısını bilmiyorum. Sürekli arıyoruz ama bizi oyalıyorlar. Gelecek, gelecek. Sürekli yazın çok sıkıntı çekiyoruz biz.
Peki nasıl karşılıyorsunuz su ihtiyacınızı?
Ya hani enerjiden karşılıyoruz, o da bitiyor. Öyle kalıyoruz artık.
E,
Yani içeceğimizi hazır almaya çalışıyoruz olmadığı zaman da. Hani iyi kötü bizim bir enerjimiz var. Olmayanlar daha çok sıkıntı çekiyor. Ya biz suyumuzu kesmesinler ya. Biz pandemiden dolayı eşimiz çalışıyor geliyor. Ya insan elini yıkayamaz mı? Yüzünü yıkayamaz mı? Duşa giremez mi? Yok ya. Hani eve hastalık getirme şeyi çok yüksek.
ne zamandan beri su sıkıntısı yaşıyorsunuz Gülhan Hanım?
Vallahi on üç yıldır beri burada yaşıyorum bu mahallede. En önce gelen benim. İnanmazsın depolarımız, e, enerjilerimizin camları çatlıyor. Bu sene çatladı, değiştirdik. Yani sıcak suyu depodan koyuyoruz kovalara, soğuyunca termosa su yapıp içiyoruz. Yani aradığımız zaman diyorlar ki geldi su bulduk. Gelecek, ana boru değişiyor. Arıza var, işte göndereceğiz, su yetersizliği var. Yani biz bunları duymaktan bıktık. Sayın Belediye Başkanımıza da söylüyorum yani. Her zaman ben dedi şey olduğum zaman dedi, Başa geldiğim zaman susuzluktan dedi. Ondan sonra siz susuzluk sıkıntısı çekmeyeceksiniz diyordu. Ama hiçbir şey yok. Öbürü de geldi, öbürü de gitti. Hiçbirinden bir fayda görmedik.
Başka taraflarda su boruları tazikten patlarken bizim buralarda e, susuzlukla mücadele ediyoruz.
Bugüne kadar.
Yani senelerden beri bu e, muhtarlarımız da belediye başkanımız da hiçbir şekilde çözemedi. Burası Kozan'ın en ücra köşelerinden biri değil. Burası Kozan'ın bir mahallesi, köy yeri değil. Yani bu soruna şimdiye kadar çoktan çözüm bulmaları gerekiyordu. Yani biz bu konuda çok muzdaribiz. Yani yetkililer sesimizi duysun istiyoruz.
Ne yolumuz doğru düzgün var, ne suyumuz doğru düzgün geliyor.
E,
Yani buraya hiçbir hizmet yok daha doğrusu anlayacağım. Gelen vaatler veriyor ama başa geldiği zaman bitiyor. Aradığın zaman telefonlar açılmıyor.
Yani biz bahane istemiyoruz.
Yani bir daha bu konuya gelmiyorlar.
Bahane istemiyoruz, çözüm istiyoruz artık yani.
Biz çözüm istiyoruz suyumuzun.
Kenar mahallede yaşamak bu kadar mı zormuş?
Heh. Bak.
Kenar mahallede yaşıyoruz diye biz hizmet alamıyoruz.
Suyumuzun sürekli
Yani köy değiliz, biz
Evet.
akmasını istiyoruz.
mahalleyiz.
Burası da bir mahalle, burası da bir Türkiye'nin mahallesi ya. İlçesi. İlçe değil, köyden beter burası. Benim köyüm buradan daha iyi ya.
Depomuz olduğu halde, enerjimiz olduğu halde bu kadar sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Olmasa yani ne duşumuz ne günlük işlerimiz hiçbir şeyimizi yapamayacağız.
Bak.
Peki neyle e, sağlıyorsunuz su ihtiyacınızı?
Bize maske zorunluluğu koyuyorlar.
Su ihtiyacımız akşamdan gelirse bir saat iki saat enerji dolarsa ona, ona göre hazırlıyoruz. Bütün her şeyimizi ona göre ayarlıyoruz. Onun dışında zaten çok sıkıntı yaşıyoruz dediğimiz gibi.
Ya, yani gece gece su gelecek de lavabaya bulaşık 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 makinesini çalıştıracağız. Çamaşır makinesini çalıştıracağız.
Evet, evet. Lavabolarımızı bile gece yıkıyoruz.
Her defa kalktıp lavabaya kalktığımızda çeşmeyi atıyoruz elimize. Yok, çeşmede su yok. Bomboş. Oy zamanı geldi mi bin tane vaat veriyorlar ama başa geçti koltuğa oturdular mı buranın sorunu bu halkı hiç izlemiyorlar, hiç dinlemiyorlar. Yani biz hizmet istiyoruz, hizmet istiyoruz.
Köprüyü geçene kadar her şey. Köprüyü geçene kadar.
Yani buraya ilgi istiyoruz yani göndersinler, yolumuzu göndersinler, yaptırsınlar güzel. İki araba yan yana geldiğinde geçme sorunu yaşıyor. Suyumuz dersen hiç doğru düzgün akmıyor. Yani bu sonu ne olacak bilmiyoruz.
Arabayla bırak yolda yürümeyi, yürüyerek gitmeye korkuyorum ben hendeklerden. Biri gelip de hendekten kaçacak da çukurdan bana çarpacak diye korkuyorum. Bu kadar da olmaz artık ya.
Yani suyumuz ayrı sorun, yolumuz ayrı.
Suyumuz ayrı sorun, yolumuz ayrı sorun, kanalizasyonumuz hiç yok. Ondan sonra oraya ara buraya ara hiç kimseden bir yardım yok. Biz kendi çabalarımızla yapıyoruz. Niye o zaman muhtar, belediye seçildi?
Hiç kimse çözüm üretmiyor.
Yapmasınlar.
Sadece bahane üretiyorlar.
Evet, çözüm üretsinler azıcık.
O okul e, şeyden müdürden sorulur, köy muhtardan sorulur, ilçe e, kaymakamlıktan sorulur, belediyeden sorulur.
Belediyeden sorulur.
Hiç aslı ötesi yok. Hiç kimse işini doğru düzgün yapmıyor. Yani biz bilmiyoruz artık ne yapacağımızı. Daha da duymazlarsa e, başa kadar şey yapacağız. Duyuracağız sesimizi. Gittiği yere kadar yani. Sizden de ricamız yani duyurmanızı istiyoruz. Geceler bir iki saat geliyor.
Her zaman değil abi. Her zaman değil. Bazen geliyor, bazen gelmiyor.
Her zaman değil.
O da gelmiyor.
Bazen günlerce gelmediği oluyor.
Üç gün, dört gün yani gelmediği şeyler oluyor. İnanmam o deponun içine çamur gibi sular akıyor ya. Biz bunları hak etmiyoruz yani bir insan olarak yani.
Bu her gün mü patlıyor bu suya? Her gün mü?
Başkalarının suyu akar, bizimki niye böyle?
Bunu bir hafta kessinler suyu, halka duyursunlar.
Biz istiyoruz ya.
Bir hafta kessinler, bu altyapıyı yapsınlar, suyun borularını falan hepsini yapsınlar. Ondan sonra su sıkıntısı biter ya, altyapı yapan yok, bir şey yok, hiçbir hizmet yok. İnternet diyorlar çocuklara pandemiden, e-devlet şeyden, e-okuldan giremiyoruz, yapamıyoruz. Çocuklarımız okuyamıyor. Ne yapacağız artık? Biz mağduruz ya.
Mahallede internetin altyapısı.
Mağduruz ya.
Yapı olmadığı için uydudan alıyoruz. Bizim suçumuz günahımız ne? Her yerin altyapısı var. Herkesin evine internet var. Bu otuz beş kırk milyon öderken biz yüz on milyon, yüz yirmi milyon internet fatura, faturası ödüyoruz yani. Bu bize yakışmaz yani. Biz de bir bu vatandaş olarak, bu devletin çoru çocuğu olarak, insanı olarak yani bizim buraya da bir altyapı gelsin. Yollarımız güzel yapılsın. Sularımız elimiz attığımızda çeşmemize aksın istiyoruz. Ama hiçbir biz bugüne kadar ben on üç yıl oldu buraya geleli. on üç yıldır beri bir tane hizmet görmedim. Anlayacağınız. Görmedik yani. Hak etmiyoruz biz bunu. Gelen belediye başkanı olsun, şey olsun hiç ilgilenmiyorlar. Oy zamanı geliyorlar, gidiyorlar. Tamam şunu şöyle vaatler veriyorlar ama arkası yok.
Kaç yıldır bu mahallede?
sekiz yıldır buradayım. Bizim de sürekli özellikle yazın bir ay iki ay hani sabah kesiyorlarsa gece iki bir o sıralar veriyor. Enerjim de yok. Ben bidonlara katıyorum. O şekilde hani ihtiyacımızı gideriyoruz. Geri geliyor el yıkayacak suyu zor buluyoruz. Su faturası yüzü geçkin geliyor, yüz yirmi yüz o civarda. Bir de kullanmadığımız halde bir ayda hani çok ücret ödüyoruz biz.
Ben Havana, bu mahalle sakinlerinden birisiyim. Bizlere seçim zamanı geldiği zaman oy toplamak amaçlı birçok arkadaşlar yönlendiriyorlar. Ama sizin bir sıkıntınız var mı demiyorlar. Benim üç tane çocuğum var, eğitimi var. Pandemiden dolayı ben çocuklarımın kıyafetlerini her gün üç defa değiştirip yıkamam gerekiyor. Yatarken ayrı, çarşaflarını ayrı. Değil, içecek su bulamıyoruz. Artı bizde altyapımız yok. Ben üç tane çocuğa iki yüz doksan milyonluk fatura ödüyorum. Ben özel ders aldırmak istesem benim üç tane çocuğuma milyarlar gidecek. Koltuk sevdası olmasınlar, halk sevdası, toplum sevdası olsunlar. Halkına önem versinler. Biz kenar mahalleliyiz diye insan değil değiliz. Bizler de buralarda alın teri dökerekten evler yaptırdık. Çocuklarımızın geleceğini hazırlamak istiyoruz. Onun için bizden yüksekteki bulunan abilerime, amcalarıma sesleniyorum. Bize yardımcı olsunlar. Sularımızı kesmesinler, altyapımızı yapsınlar, elektriklerimizi.
Yollarımızı yapsınlar. Ben inanın trafiğe çıkmaya korkuyorum. O yoldaki çukurdan kaçacağım diye öbür arabaya vuracağım diye korkuyorum. Faturayı ben size şöyle söyleyeyim. Ee, benim kiracım çıktığı halde su faturasını gidip oradan direktmen yatırıp eline dekont alıp geldiği halde vanasını çevirdiğim halde sucu geliyor bana on beş yirmi bin liralık T L'lik fatura getiriyor. Ben kiracımın elinde dekontunu bana teslim ediyor. O su faturası nereden geliyor? Sanki ezbereymiş gibi bu şekilde fatura yazılıyor. Biz bahçe sulamıyoruz. Sürekli ev yıkamıyoruz. Biz sade çamaşır makinama, bulaşık makinama su istiyorum. Ben başka bir şey istemiyorum. İçeceğimi ben zaten hazır alıyorum. Ve de sular kesilerekten bir anda geldiğinde ne yapıyor? Bizim ısıtıcılarımızın içine çamur, toprak, o bu doluyor. Bu sizce pandemi dolayısıyla sağlıklı mı? Bu maskeyi takın diyorlar. Maskeyi de yıkayacağız biz. Her şey suyla. Su hayat demek. Suyumuzu istiyoruz arkadaşlar.
Bak biz aşağıdan geldik. Şu aşağı mahalleden geldik bak. Buradan geldik biz buraya ha.